Kolayı kim içti?
Ben içmedim kanka. Nerede bilmiyorum. Aa! Oha, çok acıdı, ne o? Kafamda mı kırdın yumurtayı? Dur vurayım az. Acıyor lan. Kanka kafama aktı. Kafamda. İhtiyacı var falan dinliyor.
Sen yapmayacaksın.
Ha?
Sen yapmayacaksın.
Salla da gitsin Ankaralı.
Benim bu derdim Mücella. Kaç tane ne yaptık?
Bir dakika, bağırmadım. Biliyorum her şeyi.
Usta çok zoruma gidiyor.
Kafamda değil, ben yapacağım. Tamam, bırak ben bir
O mu kıracak? Ben ne yapacağım? Ben mi atacağım, sen al.
Yuh oha lan! Oha be! Utanmaz herif! Biz burada uyuyalım diyoruz, sen bizi arkadan dayıyorsun. Terbiyesiz yaş.
Dur belki yetişeceğim.
Ben niye yapmıyorum ya? Oha manyak, döker. Allah. Hayır, günah.
Ben ne yapacağım?
Ben mi dökeyim?
Döktüm.
Çırptım çırptım karıştırdım.
Kendimi onunla yarış. Sevdik de ne oldu?
Göremediğim için.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, le koydum düştüm.
Ama.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen, halen.
Eli falan sıkışır.
Ne? Konuş diyor, küfür et diyor herhalde.
Nasıl konuşacağım?
Sude al. Gözlüğü söyle.
Bana söyle, ben duyuyorum.
Yapayınız mı? Yüksek dağlara. Tamam.
Bana diyor.
Ben sana. Ha? Anlatma ya. Allah Allah.
Ne yapıyorsun? Gerizekalısın.
Ben sizi duymuyorum. Ne diyorsunuz ya?
İyi duysaydı döverdi.
Aynen.
Ama yarısını koyacağız onun.
Doğru mu?
Ki çikolata ya niye
yemedim?
Niye ne oldu ya?
Zaten az.
Yazık canı çekmiş.
Esmer bir akşam vakti senle yeniden doğ.
Ver ben karıştırayım. Ne oldu? Ne oldu? Açma mutfağı. Yaktı beni. Ne oldu Allah'ım, ne oldu? Yahla yapanı bu. Yaktı beni.
Yaktı.
Söyle.
Diyorum ki şarkıyı değiştir. Gözlerim duymuyor. Bari kulaklarım güzel bir şey duysun.
Ferdi Tayfur dinliyorum ben.
Aybüke.
Ama anlamaz, boşuna onunla konuşma.
Dön. Beni biraz sevdiysen dön. Onu Gözde'ye yedirsene.
Ne o? Ne olduğunu bileyim bari kanka.
Çikolata.
Yalan söyledim.
Öldü mü?
Aynen aynen. Aynen.
Yansın dünya çok umrumda, dönüp
Oynaması açtım.
Bir kara gözlüye vurgunum al kara.
Ne köşklere saraya, ne servet ne paraya, saçının bir telini değişme bana.
Ağzın kakaolu. Suratında her yerin kakao.
Kapalıyken geldi. Şimdi uyuyakalacağım ayakta diye korkuyorum.
Çok güzel tadı.
Bakayım. Bana da bakayım. Aybüke ben de bakayım.
Gözde mi boşaltacak onu?
2 hours later.
Ana Asu yemedi.
Evet, ağzı yok.
Ben ne yapacağım? Değil mi?
Evet.
Yüreğim sensiz bomboş bir yer.
Ben sana bakınca anlarım cennet nasıl bir
Ben sana bakın.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi